Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Fury ekibiyle Ersin olsun, Memo olsun, ondan sonra Serkan hocamız falan hepimiz tatile geldik biliyorsunuz. Uzun zamandır tatile gitmiyorduk. Bugün tatile geldik işte. Burası neresiydi? Antalya Kemer. <laughs> Geldiğiniz yeri unuttuk ya, arada aklım Fethiye'ye gidiyor. Antalya Kemer'e geldik arkadaşlar. Bayağı güzel gün geçirdik aslında. Ben onu çekmek istiyordum, sizlere onu da aktarmak istiyordum ama hafıza kartımı getirmemişim kamera için. O yüzden merkeze gidip de hafıza kartı almam lazımdı. O yüzden üşendiğim için ertesi gün gidip aldım. Kapımızı çalıyor birisi.
Temizlik var mı yok mu?
Temizlik yok abla, güzel burası.
İyi tamam. Teşekkür.
Rica ederim. <laughs> Abla da direkt lap diye girdi. Her neyse arkadaşlar işte öyle geldik. Ben de çekim dedim. Vlog. Hem belki sizin de evde canları sıkılıyordur. İzlersiniz böyle. Ersin var, Memo var. Ondan sonra Serkan hocamız var, Kürşat abi var, Çiko var, Caner abim var. Ondan sonra diğer kuzenim var yurt dışından gelen. Güzel yani, bayağı kalabalık geldik. Çok da güzel geçiyor günlerimiz. Şöyle istiyorsanız size bir şuraları falan göstereyim biraz. Hadi dön lan. Bu niye dönmüyor? Arkadaşlar şuraları görüyorsunuz. Havuzu falan var. Bayağı bir büyük havuz var yani. Ondan sonra şu şöyle plajı falan var. Çiko'nun donu var. Çiko'nun donu burada. Asmış buraya. <laughs> Yüzmüştük. Şortunu asmış. Buralar böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok yoğun bir şekilde şey var ya. Sesleri duyuyorsunuzdur kesin. Cırcır böcekleri. Böyle bir şey olamaz ya. Ulan sesten var ya. Yani duramıyorsun dışarıda. Çok bağırıyorlar, çok şey yapıyorlar. Ama otel gerçekten bayağı güzel. Sen daha güzelsin.
Sen daha güzelsin ama.
Neyse arkadaşlar işte ya, boş durduğum için böyle biraz saçmalıyorum bazen. Otel odasını göstermeyeceğim. Onu zaten telefondan göstermiştim. Büyük ihtimalle oradan görürsünüz. Dışarı çıkacağız. ATV turuna falan gideceğiz. Yüzdüm. Onu çektik GoPro'yla. Bayağı güzel oldu. Tarsus'a meydan okuduk. Boğmacasına. Her neyse işte. Ben çok konuşunca saçmalıyorum. Bunun farkındayım. Gözlükler nasıl? Gözlüklerim Ray-Ban. Parçalı bir Ray-Ban. Tamam arkadaşlar, fazla saçmalık yeter bu kadar. Arkadaşlar şimdi geçelim ATV turuna. Bakalım kim yenecek bizi. Yarış yapacağız ya. Biraz drift falan atarız. Bizim kapıyı bu arada boş bırakmıyorlar. Habire birisi gelip gidiyor, o yüzden bakıyorum. Tamamdır, hadi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, şimdi havuza gidiyoruz. Ulan oradan ne güzel görünüyorum ben ya. Hafıza kartı aldık şeylere. Şimdi havuza gideceğiz, havuzu da çekeceğiz. Evet. Çikocuğum.
Evet.
Çiko da yeni uyandı. Yeğenim benim. Şimdi bunu havuza götüreceğim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hafıza kartı aldık şeylere, kameralara. Şu an 10 numara. 10 numara 5 yıldız.
Baba huzur ki.
Baba huzur ya.
Pompake.
Bir de var ya arkadaşlar, nasıl yorgunum biliyor musunuz? Öyle böyle değil. Yeni uyandım. Baya baya yorgunum. Ama şu an mutluyum yani. GoPro çalışıyor. Diğer kamera da çalışıyor. Birazdan şeye gideceğiz. Safari var değil mi? ATV'lerle gezeceğiz arkadaşlar. ATV'lerle gezeceğiz. Bütün ekip olarak.
Fury ekibi olarak. Onları da güzelce kayda alacağım. Bu GoPro büyük ihtimalle full bende olur. Diğer kamerayı götürmüyorum arkadaşlar. Şimdi havuza gireceğimiz için GoPro'yu sadece alıyorum yanıma. GoPro'yu da direkt... Abi bir dakika, ben havlumu almadım. Şimdi GoPro'yu bilerek götürüyorum. Havuza GoPro'yu sokarız. Hadi gidelim kuzum. Evet arkadaşlar, asansöre bindik, yukarı doğru çıkıyoruz. Bugün burada son günümüz, yarın eve. Millet de gidiyor ha. O dün bayağı giden vardı ama. Şimdi Caner abimlerin yanına gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Çiko şu an çok eğleniyor.
Onu al, onu al, onu al, onu al. Şimdi.
Kopuyoruz şu an. Çiko nereye gidiyorsun sen? Oğlum buna girmiyor muyuz?
Sen de bir beraber.
Ha buna mı gireceğiz?
Oh baby.
Çek dostum çek. Oo vay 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 vay.
Yok, para vermiyor zaten.
Vay vay.
Okey, isim alalım.
Çek. Vay.
Wie heißt du? Hulu Fuku Laka Laka Mu.
Vay. Abi ne yapıyor ya?
İyi misin?
İyi ya, öyle oturduk içiyorum.
Diyarbakır değil misin?
Oo, Kürşat abi.
Ha, aslen Diyarbakır'ız ama.
Kardeş şu üçgenlerimi çekmezsen.
From Deutschland, Deutsche, yes, Deutsche, Deutsche, yes.
Fena yanıyorsunuz ha. Ya. Al da ben bir Deutschland diyor ha.
Sabine from Deutschland, Deutschland.
Deutschland diyor abi.
Deutschland diyor da kimse yok.
O Sezer hoş geldin Sezer.
Deutschland ne diyor?
Sezer hoş geldin Sezer.
Almanya. Deutschland.
Beyleri yeni gelmişler. İkiniz gelin bu tarafa gelin. İkiniz yanıma, onları bırakın gelin.
Deutschland falan diyor. Ne diyor?
Alman ülkesi demek ya. Deutschland Almanya yani.
Ha. Tamam tut o zaman dayım bir üstünü çıkarsın.
Zusammen zurück öte.
Tell me, what can I do?
İnsan. Daniel kendine gel Daniel. Alo kendine gel. <laughs> Okey, isim alalım tek Person Leistung.
Rojdi.
Rostik nereden geliyoruz? Akku'dan.
Burada eğlence amaçlı.
Deutschland für eine Applaus. Bravo Timuric.
Oğlum burası 1 metre 40 santim anasını satayım.
Продолжай, продолжай, продолжай. Давай, давай, давай.
Nasıl öyle balıklama dalıyor ya?
Merhabalar.
Ben nereden biliyorum? From Lithuania.
Lan Tarsus. Meydan okuyorum sana. Boğmacasını.
Evet arkadaşlar, şu an GoPro elimizde. Şöyle yürüye yürüye gideceğiz aşağı doğru. Biraz sahile ineceğiz orada. Bakalım abimler falan orada. Büyük ihtimalle ATV turuna da oradan çıkarız diyeceğim de. Harbi sahilden ne alaka ATV turu? Biraz fazla sallanıyor olabilir kamera. Çünkü sabitleyici diğer kamerada görüyorsunuz. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Fazla insanları çekmek de istemiyorum. Rahatsız olabilirler. Burası da akşam arkadaşlar şey var. Burada konser olacak. Güzel bir DJ gelecekmiş, bilmiyorum da. Akşam bir konser var. Ben büyük ihtimalle gideceğim. Bizimkiler sevmiyorlar. Ben bırakmam ya herhalde. Ben eğlenmeyi seviyorum. <laughs> Etraf çok iyi arkadaşlar bu arada ya. Çok böyle manzarası mükemmel yani. Ağaçlar olsun, çiçekler olsun.
Bayağı güzel. Bu arada arkadaşlar şu ileride bir tane otel var. Otel 2 kişi 3 gece 100 bin lira. Bilmiyorum yani veren var mıdır? Büyük ihtimalle vardır. Gerçi söylediklerine göre de orası full çekiyormuş. Ama ne bileyim ya, sizce değer mi ya 100 bin?
Tell me, babe, wanna leave this town? I'm saying,
Bu arada arkadaşlar yabancılar çok eğlenceli değil mi? <laughs> Evet bekliyoruz. Atlıyor. Hop. Ya Allah ya bismillah aslanım benim, helal olsun sana. Oo. <laughs> Kıza bak. Vallahi helal olsun kıza ya. Küçücük. Ama evet herkes zıplıyor. Kamerayı gören gaza geldi. Ben de mi atlasam? Arkadaşlar Memo'nun terliği. Bir tek terliklerini görebiliyorsunuz. Arkadaşlar suyun içi çok iyi. Oha. Ulan az kalsın küfür ediyordum. Yemin ediyorum ağzımdan küfür kaçıyordu. Evet arkadaşlar şimdi bu mükemmel suya atlayacağım. <laughs> Arkadaşlar buradan Tarsus'a meydan okuyorum. <laughs> Boğmacasına. <laughs> Yarışmacımız hazırlanıyor. Var ya, video bitti hala atlayacağım ama çok soğuk ya. Ya Allah ya bismillah. Hop. <laughs>
5 minutes later.
love it if you wanna go, I'm down.
Evet arkadaşlar suyun güzelliği görüyorsunuz.
This place keeps
Bu bayağı iyiymiş ha. Ben böyle açılırım okyanusta. Arkadaşlar suyun güzelliği ve temizliği. Neyse arkadaşlar yeter bu kadar. Kapatıyorum, ATV turunda görüşürüz. Evet arkadaşlar Ersin önde. Hatta şöyle göstereyim. Ersin buggy'yi aldı. <laughs> Çiko. <laughs> O sen harbi şeylere benzemişsin ha. Bu şeylerde oluyor filmlerde. Bu motorcular falan, çete. Onlara benzemişsin la. Adam her türlü kadraja giriyor ya. Oo Serkan abi. Nasılsın?
Gazlamaya hazırız.
Let's go, let's go.
Nasıl yapıyoruz abi şimdi?
Kontak bu çalıştırıyor, marş bu.
Tamam, fren hangisi?
Bu gaz, bu da fren.
Tamamdır.
Başka bir şey yok, gaz fren.
Tamamdır, eyvallah, sağ olasın. Arkadaşlar ben biraz kamerayı kapatacağım. Herkes tek tek çıkıyor. Düzgün bir yere geçtiğimde tekrardan açacağım. Arkadaşlar var ya, ya sizin yüzünüzden ne hallere düştüm görüyor musunuz? Tek elle kullanmaya çalışıyorum. Ölüm ölüm ya, bu ne böyle? Ben kapatıyorum ya. <laughs> Kapatayım da şunun bir tadını alayım ya.
Place keeps killing our dreams.
Onlar yoksa sevmiyor musun? Alo. Alo. <laughs> Chico gel gel. Come here. Come here. Oğlum orada kadın yıkanıyor zaten. Tövbe yarabbim. Korkudan öldüm ya. Utancım. Az var ya. Tam utanıyordum yemin ediyorum. Ya kadın orada bir şeyler yıkıyor da ben zaten yıkanıyor. Nasıl utandım?
Merhaba.
Merhaba. Nasıl, güzel mi?
Güzel yani.
Öldük biz ya. Nesi güzel ya.
Niye?
Ben sana bir söyleyeyim, biz Avşa'da falan bindik de. Yani bunlar Avşa'daki ATV'nin yanında eşek gibi duruyor. Bizi öldürdü bu ya.
Ersin Yekin'le bir arkadaşlığı, kardeşliğin var mı?
Ersin'in kardeşiyim ben.
Öyle mi?
Ha, Ersin orada.
Hani?
Arkada işte geliyor.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi ben tabii tabii abi bak geliyor orada.
Şaka yapıyorsun. Vallahi sizi var zevkli izliyoruz ya.
Eyvallah, eksik olma, sağ olasın.
Yani saygınlığınız her YouTuber'da farklı ya. Beni çekme de kardeşim. <laughs> Şimdi rezil ol.
Seni çektim, güzel bir kere ifşa oldun ya.
Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging, I'm so quick to hit it.
Devam.
In my
Evet arkadaşlar şu an bekliyoruz. Biletleri gösterip gideceğiz mi? Araç bekliyor ama bir türlü gidemedik daha. Onlar orada niye bekliyor ki?
Watching me, watching me, watching me, yeah. Watching me, watching me, watching me. Watching me, watching.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
İnanılmaz bir gücüm var.
Var ya bayağı yorulduk arkadaşlar, öyle böyle değil ya.
Tatil güzeldi ya. 3 gün boyunca yani bir kere havuza bir kere denize girdik. Yattık tek yani.
Ben bayağı yüzdüm ya, sıkıntı yok.
Bayağı bir yattık.
Mesela burada Serkan hocamız da geldi.
Adamlar geldi mi? Geçti valla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba. O Serkan hocam buralar VIP ha.
VIP de çok bir olay yok ki.
Ha?
Bir olay yok ki aynı.
Harbi ha.
Bir perde var orada.
Bu uçak geliş mi bana mı böyle geldi ya?
Bir kişi arka tarafta sağ taraf koridor. Numaraları takip edebilirsiniz. Evet, size göre sağ koridor.
Ya bizimki kaçta?
Hoş geldiniz.
31 G'de. Evet arkadaşlar sonunda çıktık. Ve İstanbul Havalimanı'ndayız şu an. Ve sonunda sizlere göstermek istedim. Bu kadar arkadaşlar, yolculuğumuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.